Sevildiğini duyunca bir kadın ne hisseder bilmem. Ama ben sevdiğimi söylediysem bir daha geri dönmem. Sana sevmeyi öğretemem belki. Tıpkı senin bana unutmayı öğretemeyeceğin gibi. Dedim ya, ben çünkü değil, eğer değil, her şeye rağmen ve her şeyinle sevdim seni. Her şeyinle sevdim seni. Sen benim gibi sevme, hatta benim kadar dayanamam. Aklım durur, yüreğim şaşırır. Zira bu kadar sevmek bana, bu kadar sevilmekse yalnız sana yakışır. Gönül tahtıma kurulmuşken taç yapmak isterdim sana yıldızlardan ve bir kolye gibi takmak dolunayı boynuna. Ne kadar papatya varsa evrende ve ne kadar gül yaprağı, konfeti misali döküvermek yoluna. Kulağına dayayıp dudaklarımı, sevdiğimi fısıldardım her nefeste, bıkmadan her gün aynı şevkle. Savrulurken koridorlarında bakışlarının, can vermek vardı gözlerinde, büyük bir zevkle, büyük bir zevkle. Ben sevdim, seni sevmeyi sevdim, seni özlemeyi, geceler boyu beklemeyi, seni düşünmeyi ve düşlemeyi sevdim. Şiirlerde sevdim seni ve dinlediğim tüm şarkılarda, bazen gözlerindeki hüzün, bazen attığın kahkahalarda, ben seni sende sevdim. Ben seni sende sevdim, sende sevdim.
Sonra seni sol yanıma, sol yanımıysa umutların bağrına gömdüm. En güzel rüyaların içinde gördüm seni. Islak gözlerimle ettim en içten duaları. Seni istedim, seni diledim, seni diledim Allah'tan. Ve ölümüne severken seni, sana duyduğum sevgiye imrendim. Ben büyük sevdim seni. En büyük yürekle ne kadar sevilirse o kadar büyük. Dedim ya, en büyük aşklar sanadır ve en büyük sevgiler sana yakışır. Özlenen sen olunca özlemeyi, beklenen sen olunca beklemeyi, sevilen sen olunca sevmeyi sevdim. Sevmeyi sevdim. Ben kardelenleri severdim en çok. Sen beyaz papatyaları. Sen kırları severdin, ben bozkırları. Ama sen hiçbir şeyi benim seni sevdiğimden daha çok sevemezsin. Çünkü, çünkü o kadar çok sevdim ki seni ben. Bunu sen bile bilemezsin. Bunu sen bile bilemezsin. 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 Ben seni sevdim, dünyanın en güzel kadını. Seni sevdim ve çok sevdim. Ve çok sevdim seni dünyanın en güzel kadını. Çok sevdim. Çok. Çok.